Merhaba arkadaşlar. Yine bir Beşiktaş maçını değerlendirmek üzere sizlerle beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Evet, dün akşam Beşiktaş Galatasaray deplasmanına gitti. Beşiktaş için çok önemli bir maçtı. Gerçi önemsiz maç yok esasında. Her maç bizim için çok önemli. Galatasaray derbi öncesinde inanılmaz bir moral kazandı. Taraftarı hakeza öyle. Hafta sonu oynanacak Beşiktaş derbisine çok yani iyi bir motivasyonla çıkacağını düşünüyordu. Öyle düşünüyorduk, biz de düşünüyorduk. Fakat öyle olmadı maalesef diye böyle üzülenler falan oldu. Özellikle bizim Galatasaraylı arkadaşlar bu konuda maç öncesinde bizimle bayağı bir dalga geçtiler işin açıkçasını söylemek gerekirse. İşte biliyorsunuz Beşiktaş Liverpool'a 8-0 yenilmişti. İşte Galatasaray Liverpool'u yenince Beşiktaş çerez bir takım olarak değerlendirilmeye başladı. Bunda tabii Beşiktaş'ın son yıllarda kötü gidişatı bu Galatasaraylıları bayağı bir cesaretlendirdi ama Galatasaraylılar şunu da çok iyi biliyordu. Ligde babaları Beşiktaş. Geçen sene Beşiktaş Galatasaray'ı yenen tek takımdı. Galatasaray son iki sezondur işte bayağı bir yani neyse söylemek istemiyorum. Destekle beraber diyelim ligi silip süpürüyor. Galatasaray taraftarı sosyal medyada inanılmaz bir şekilde Beşiktaş'ı küçük görerek, yani bunda son dönemlerde yapmış oldukları takviyelerle takımlarını o kadar güçlendirdiler ki bonservisler o kadar yüksek ki havada uçuşuyor tabiri caizse dolarlar, eurolar. Böyle bir durumda Şampiyonlar Ligi'ndeki grupta Frankfurt hezimetinden sonra İstanbul'da Liverpool'u 1-0 yenince Beşiktaş onlar için gerçekten yani gözlerinde Beşiktaş'ı o kadar küçük görmeye başladılar ki. Yani bunu niye söylüyorum? Bunu şundan dolayı söylüyorum. Sosyal medyada inanılmaz böyle bir Beşiktaş'ı küçük gören paylaşımlar yapıldı. En basit şu. İşte Liverpool Beşiktaş'ı 8-0 yenmişti. Galatasaray Liverpool'u yendi. Şimdi hafta sonu derbi oynanacaktı ve Beşiktaş son sezonlarda kötüydü. Yani bütün şartlar Galatasaray lehine gelişiyor idi. Fakat onların unuttuğu bir şey vardı. Onların babaları Beşiktaş'tı. Galatasaray'ı en iyi olduğu dönemlerde hep yenmiştir, tokatlamıştır. Geçen sene düşünün, Beşiktaş Galatasaray'ı yenen tek takımdır Süper Lig'de. Evet, hal böyle olunca Galatasaraylılar işte Ayın 8'i, yani ayın 8'i de değildi aslında. Niye öyle bir paylaşım gördüm ben? Saçma sapan 8, pardon 8. ay olarak lanse ettiler. 8. ayda işte 8 biz de atarız. Çünkü çok iyiyiz. Evet. Derbiler Türkiye'de hiç öyle kağıt üstünde göründüğü gibi olmaz. Çıkarsın oynarsın. Derbi oynanırken birçok faktör de işin içine girer. Öyle kağıt üstündeki favori hiçbir zaman öyle elini kolunu sallayarak kazanamamıştır. Neyse. Biz gelelim dünkü maça. Şimdi biz tabii Beşiktaş açısından değerlendireceğiz bu maçı. Beşiktaş pardon, bir de şunu söyleyeyim. Bir arkadaş maçtan önce bana şöyle bir mesaj attı. Kendisini de Galatasaraylı, çok seviyorum. Gözlerinden öpüyorum. Dedi ki ilk 11'ler açıklandı. Aynen şöyle dedi. Vallahi dedi, Liverpool ilk 11 ile çıkıyoruz maça dedi. Size dedi Liverpool muamelesi çekeceğiz dedi. Yani sizi tabiri caizse bizi övüyor yani. Siz aslında Liverpool değilsiniz ama Liverpool'muş gibi sizi güçlü görüyoruz. Biz de ona göre işte ilk 11 çıkarttık diye mesaj atmış. Ben de onlara aynen şu mesaj attım ona, arkadaşıma. Dedim ki biz de Kocaeli, en son oynadığımız Kocaeli maçındaki ilk 11 ile çıkıyoruz dedim. Bir de gülücük yaptık mı orada? <laughs> Dedim ben de size yani vermek istediğim mesaj şuydu. Biz de size Kocaeli muamelesi yapıyoruz dostum dedim. Öyle bir espriyle derbiye bir ön hazırlık yaptık. Neyse tabii Galatasaray kağıt üstünde favori. İşte spor yorumcularının hepsi aynısını söylüyor vesaire ama işte dediğim gibi bu derbiler öyle yazıldığı çizildiği gibi olmuyor. Maçta Beşiktaş oynaması gerektiği gibi benim şahsen ideal 11 ile Sergen Hoca çıkartmış takımı. Çok da güzeldi yani. Bir önceki maçta zaten yaptığım yorumlarda demiştim. Sergen Yalçın bu takımı yavaş yavaş ilmek ilmek dokuyarak o iskeleti, çatıyı kuracak. Birinci devreye kadar olabildiğince az puan kaybıyla yoluna devam edecek. Devre arasında gerekli takviyeleri inşallah yönetim yapacak. Ve böyle devam ettiği sürece bu sezon çok büyük bir beklentim yok diyerek bu şekilde yorum yapmıştım. Galatasaray maçından önce de yani bir sürpriz, işin açıkçası kadroda beklemiyordum. Beklediğim ideal ilk 11 ile çıktı. Galatasaray'ın karşısında iyi de başladı.
Golü de bulduk. 1-0 öne geçtik. Galatasaray o taraftarın önünde o baskıyı Beşiktaş'a kuramadı. Yani şimdi şöyle diyeceğiz. Galatasaray 35. dakikadan sonra 10 kişi kaldı. Ondan sonra daha işte maç farklı noktalara gitti gibi falan değil. 35. dakikaya kadar Beşiktaş Galatasaray'dan yine üstündü. Bakın o kadar Galatasaray taraftarının 50 bin küsür taraftarın önünde Liverpool galibiyetinin üstüne moral motivasyon tavan yapmış. Bunlar almışlar gazı. Ver Allah uçuyorlar. Yani ayakları yere basmayan bir takımın stadında taraftarın önünde kolay değil. Bak kolay değil. Liverpool'un yapamadığı, bak Liverpool şimdi hep Beşiktaş Liverpool'la mukayese etmek istemiyorum. O ayrı bir mevzu. Ama düşünün, Liverpool buraya geliyor, gol atamadan gidiyor. Beşiktaş 35. dakikada golü buldu. Ve daha öncesinde de tehlikeli pozisyonlar oldu. Kaleye çok iyi geldik ama Uğurcan'ın her zaman olduğu gibi Beşiktaş'a karşı bir şey var adamın. Yani bir kini, bir nefreti var. Yani üst seviyede oynuyor. Yani normalde tamam iyi kaleci ama Beşiktaş'a gelince ultrasonik midir nedir? Nasıl bir hale bürünüyorsa, Beşiktaş'a karşı nasıl bir acısı varsa o derece oynuyor. Neyse. Konumuz Uğurcan değil şu anda. Galatasaray'ın evinde Beşiktaş çok iyi başladı ve 1-0 yakaladı. 35. dakikada attık. Pardon ya, gol dakikasını yanlış söyledim galiba. 35. dakikada Galatasaray 10 kişi kaldı. 10 kişi kaldıktan sonra Beşiktaş ne hikmetse yani şöyle yaptı. El frenini çekti. Giden araba yavaşladı. Döndü. Sağa sola çarptı. Eli ayağına dolaştı. Yani inanılmaz bir geri dönüş değil de geriye gidiş oldu. Aslında yani maç eğer Beşiktaş ilk yarıda oynadığı gibi oynasaydı ve Beşiktaş büyük ihtimal bu maçı alacaktı. Ben de bu programa şöyle çıkacaktım. Elimde bir sazla çıkacaktım. Diyecektim ki Sergen Hoca sazı eline aldı, artık çalacak. Öttürecek tabiri caizse. Ama tam tersi oldu. Beşiktaş ikinci yarı yani inanılmaz bir şekilde Sergen'e hiç yakışmayacak. Bak Sergen'in futbol mantalitesine hiç uymayan bir şekilde takım hiç baskı yapmadı. Bunaltması lazımdı. Gerçi bakın maçın bir bölümünde Sergen oyunculara kızdı. Neden bu kadar geri çekiliyorsunuz dedi.
Yani ben burada Sergen'e de haksızlık yapmak istemiyorum. Biraz da futbolcular Sergen'in nasıl bir insan olduğu, nasıl bir hoca olduğunu daha anlayamamışlar. Bakın bu çok önemli. Eğer bu futbolcular Sergen Hoca'nın nasıl bir karakterde olduğunu, nasıl bir oyun oynatmak istediğini anlarlar ise bence Beşiktaş bu oynadığı oyunu 3-4 vites daha yükseltecektir. Ben ama bunu tarafta oyuncuların anlayacağını umuyorum. Ve en kısa zamanda Sergen Hoca da bunları anlatacaktır. Evet, şimdi bütün yorumcular ve bütün Beşiktaş taraftarı esasında dün maça dair yaptıkları yorumda ortak nokta buydu. Kardeşim 10 kişi kalmış bir takıma sen baskı yapacaksın. Bak bir istatistik paylaştılar. Kırmızı kart görüldüğü 35. dakikadan Galatasaray'ın gol attığı o zaman zarfında Galatasaray Beşiktaş'tan istatistik olarak daha iyi oynamış. Ya bu çok anormal bir şey yani. Anormalliği şundan dolayı, Sergen'in kenarda olup oyuncuların böyle bir kötü oyun oynaması gerçekten kimsenin yani kabul edebileceği bir şey değil. Hele Beşiktaş kabul etmez yani. Beşiktaşlı bir insan kabul edemez onu. Yani çıldırdık. Yani yenileceksin. 10 kişiyle yenilebilirsin kardeşim. Ama böyle ezik bir oyunla olmaz. Beşiktaş dün eğer normal o baskıcı oyununu oynasaydı belki yine bir tarihi farka gidebilirdi Galatasaray kendi evinde. Ama bilmiyorum, bir şey oldu. Orada Beşiktaş el frenini çekti. Orada maçı rölantiye aldı. Basit bir hata ile yediğimiz golle maç 1-1 bitti. Şimdi maçın genel olarak şöyleydi, böyleydi, teknik analizleriydi. Bunlarla kafanızı şişirmek istemiyorum. Bizim de hani genel bir değerlendirme açısından maçta önemli gördüğümüz noktaları birkaç eleştiriyle, değerlendirmeyle bitirelim istiyorum. Şimdi dünkü maçta yayıncı kuruluşu eleştiriyorum. Şu noktada eleştiriyorum. Beşiktaş'ın lehine olabilecek 3-4 tane pozisyon var. Ya kardeşim bir tanesinin tekrarını vermez mi insan ya? Vermedi ya. Böyle bir manyaklık olamaz yani. Sayın yönetim buna dikkat etmenizi istiyoruz. Bakın Osimhen'in 2 tane bariz pozisyonu var. Tekrar vermediler ya. Göremedik ya. Nedir yani? Amacınız nedir yani? Biz bir izleyici olarak bunu görmek istiyoruz. Bu çok benim açımdan çok önemli bir şeydi. İkincisi, Osimhen kardeşim sen nasıl bir yani yaratık diyeceğim yani. Sen Türkiye'de şu anda en pahalı futbolcusun. Galatasaray gibi büyük bir kulüpte oynuyorsun. Yani böyle bir çılgınlık yok. Agresiflik yok. Ya kardeşim her şeye bağırmak, her şeye çağırmak, sağa sola saldırmak yani sana yakışıyor mu? Yakışmıyor. Lütfen Galatasaraylı arkadaşlarla da buradan lütfen uyarıda bulunayım. Yani böyle bir yıldız futbolcu olmaz. Saçma sapan her şeye bağırmak, her şeye itiraz etmek olmaz. Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Yakışmıyor yani. Türkiye'de bunu Avrupa'da yapamaz. Adamın anasını ağlatırlar. Osimhen kendisine çeki düzen vermek zorunda. Vallahi vermezse verirler yani, onu söyleyeyim. Böyle Türkiye'yi böyle şamarı olanı gibi yani Türkiye ortamında yaparım bunu. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde de yapsaydın hadi. Göreyim bakayım Şampiyonlar Ligi'nde de yapar. Sen alnının ortasına yapıştırsınlar kartı. Ama Türkiye'de olunca yapamıyorlar yani. Dün Emirhan'la bir pozisyon var. Emirhan'la tartışıyor Osimhen. Emirhan'ın boğazını sıkıyor. Ya dünyanın her tarafında suç yani bu. Kriminal bir olay yani. İnsanları nefessiz bırakıyorsun tabiri caizse. Bunu hakemler gözünün önünde oluyor, var görüyor ama hiçbir şey yapmıyorlar. Kardeşim herkesin bonservisine göre mi siz hareket ediyorsunuz? Emirhan'ın bonservisi Osimhen'den düşük diye yani Osimhen bunu yapar deyip göz mü yumuyorsunuz? Bu bir alçaklıktır yani. Bu şerefsizliktir. Başka bir şey değil yani. Evet. Arkadaşlar genel olarak Beşiktaş yani dün oynadığı Galatasaray maçını kesinlikle yenilmesi lazımdı. Bütün şartlar Beşiktaş'ın lehine gelişmişti. Ama Beşiktaş tarihi bir fırsatı tepti. Ben de bu maçın özetinde diyorum ki sezonun en kötü Beşiktaş'ıydı. Ya gerçekten en kötüsüydü yani. Bazı futbolcular oldu bu büyük derbinin büyüklüğünü kaldıramadı. Mesela bunlardan birisi Cerny. İkincisi Bilal Toure. Ya bunlar bakın bir hafta önceki, bir önceki maçtaki performanslarına bakın, bir bu maça bakın. Bazı eli ayağına dolaştı. Beşiktaş'ın tabii bir de şimdi şu var yani gerçekten Beşiktaş'a hani kızıyoruz dediğimiz zaman bazı sol açık yoktu yani. Hep her hafta eleştiriyor.
Yok yani. Olmayınca işte olmuyor. Yamalı bohça gibi oluyor. Yani futbolcular tek tek değerlendirebiliriz. O ayrı mevzu ama Beşiktaş zaten eksik ve kötü kadrosuyla Galatasaray'ı böyle yakalamışken yenmesi gerekiyordu. Ama başaramadı. Böyle bir daha fırsat geçer mi bilmiyorum. Bazen diyorsun işte oluyor. Bazen kader deyip geçiyorsun. Olmayınca olmuyor. Rafa Silva dün Sanchez'i işte <laughs> eve yolladığı pozisyon haricinde genel olarak böyle saman alevi gibi parladı, söndü. Yani maçın genel itibariyle biraz sönüktü. Hele bir pozisyon vardı. Rafa gibi bir futbolcunun kesinlikle atması gereken bir pozisyondu ama atamadı. Neyse. Arkadaşlar çok uzattık. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki programda ya da maç analizinde, değerlendirmemizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.